Arkadaşlar merhaba. Bugün konumuzda koşul yapılarını inceleyeceğiz. Koşul yapıları şart, eğer, ise anlamına gelen koşul yapısıdır. Kodlamada kullanılan koşul terimleri if, else if ve case yapısı olarak bildiğimiz iki başlık vardır. Ana başlık vardır. Sonuçta ikisi de aynı işlemi yapar. Ancak bazı durumlara göre ikisinin de farklı farklı kullanıldığı yerler olmaktadır. Başlığımızı yazıyorum. Koşul yapıları. Birinci yapımız neydi? If, virgül, else if, virgül, else. Birinci yapımız bu. If yani şart, eğer anlamında. Else if yani birinci şart olmadığı zaman ikinci bir şartım daha var. O da else if. Eğer bu şartlarım tutmuyorsa sonuncu olarak else diyerek bir yapı oluşturuyoruz. Koşul yapılarımızdan if else yapısı birinci yapıydı. İkinci yapımız case yapısı var. Case yapısı biraz daha belli bir kalıbı içerisine alıp o kalıplar içerisinde şartımızı değerlendiren bir yapıdır. Birinci koşul yapımızı örnekle açıklamaya çalışalım. If diyorum, tab tab basıyorum. If yapısı, ilk parantez içerisine koşulumuzu, şartımızı yazıyoruz. Eğer şartımız doğruysa parantez içi çalışacak anlamına geliyor. Şurada bir değişken belirleyelim. Int a eşittir 3 dedim. Koşulumuzda a büyük 0. A pozitif bir sayı mı diye bir şart belirledim. A eğer pozitif bir sayıysa, sıfırdan büyükse yani a pozitif bir sayıdır diye ekrana bastım. F5'e basıyorum. A pozitif bir sayıdır dedi. Şartımız doğruydu. Peki bu A pozitif değil de biz sorgulamada A negatif bir sayı mıdır? Yani A küçük 0 dediğimiz zaman negatif anlamına gelecek. F5'e bastım. Ekrana herhangi bir şey basmadı. Yani A küçük 0. Yani A negatif bir sayı olmadığı için şartın içerisine girmedi. Bu durumda ikinci bir şartımız da olabilir. Else if diyorum. Tab tab yazdım. Else if dedim. Parantez içerisinde ikinci şartımız ne olsun? Yukarıdaki şartımızı eski haline getirelim. A büyük 0'dı. İkinci şartımızda A küçük 0 diyelim. Yani yukarıda A büyük pozitif bir sayı mı? Yoksa A küçük negatif bir sayı mı? Hemen buraya da tab tab konsol ekranımıza A negatif bir sayıdır diyelim. F5'e basıyorum. Birinci şarta uydu. A pozitif bir sayıdır. A'yı burada eksi 3 yapalım. Yani negatif bir sayı olarak işleme koyalım. Bu sefer de A negatif bir sayıdır dedi. Yani ikinci else if şartına girdi. A pozitif mi negatif mi diye bir şart değerlemesi arasında ikinci şarta uyduğu için bunu bastı. Peki A'yı 0 yazsaydık ne olacaktı? F5'e bastım. Yine ekran boş çıktı. Yani A ne sıfırdan büyük ne de sıfırdan küçük. Yani ne pozitif ne negatif. A neydi? Sıfırdır. Sıfır hem negatif de değildir, pozitif de değildir. O zaman şartımız ne olacak? Üçüncü bir else if oluşturmamıza gerek var mı? Hayır. Çünkü zaten 3 durum var. Pozitif, negatif ya da sıfır. Bu durumda else diyerek tab tab diyerek açıyorum ve console write line'ı açıyorum. A sıfırdır diyorum. F5'e basıyorum. Gördüğünüz gibi A sıfırdır. Yani if yapımızda ilk şartımız doğru mu? Eğer ilk şartımız doğru değilse else if yapısı doğru mu? Ve en son olarak da bu şartlardan hiçbirisi tutmuyorsa üçüncü şartın oluşacağını belirtiyoruz. Koşul yapımızdan if, else if ve else yapısı budur arkadaşlar. İkinci koşul yapımız olan case yapısına geçelim. Bu örneği şu şekilde sileyim. Hep sayısal değer üzerinden gidiyorduk. String değerler ya da karakter değerler üzerinden de örnek verebiliriz. Case yapısı da if yapısına benzer ama bazı durumlarda case yapısını kullanmak daha avantajlıdır. Ancak koşul yapılarından en çok kullanılan if ve else yapılardır. Case yapılarını da bilmemizde fayda vardır. Case yapısı örnek bir şey yapalım. String diyelim bu sefer, isim eşittir Orhan. İsim Orhan dedim. Case diye bir yazdıktan sonra tab tab basıyorum. Pardon, bu case aslında arkadaşlar switch case olarak geçiyor. Ben bunu switch şu şekilde yazılıyordu. Ben switch case, case yapısı diyoruz ama gerçekte o switch yazılışı tamamen bu şekilde. Tab tab bastım. Switch yapımız şartı aynı if yapısında olduğu gibi şartı sorguluyor. Eğer şart doğruysa aşağıya inecek ve case dediğimiz şartları sorgulayacak. Burada önce şartımızı yazalım. Ne diyelim? İsim eşit eşittir. Ya da isim biraz uzun olacak arkadaşlar. Bir karakter belirleyelim. Çünkü case yapısı biraz da char eşittir. Karakterler tek tırnak içerisine alınıyor. Artı koydum. Char karakter diyeyim şöyle. Tamam. Char karakter, bir tek karakterlik bir char değişkeni tanımladım. Bunu da karakter olarak belirleyeyim. Karakter. Karakterimiz eşit eşit. Pardon, burada karakteri değişken olarak sorgulayacağım. Case yapımıza geçiyorum. Yani switch bölümünde karakterin değerini aldı. Yalnız bu karakter değerini switch'in içerisinde sorguluyoruz. Yani if'te parantez içerisinde sorguluyorduk ama case'de farklı olarak switch case'te case'in karşısında sorguluyoruz. Case yazdım. İki nokta üst üste koydum. Tırnak içerisine artı koydum. Ve daha sonra Şurayı yanlış yere koymuşuz. Şöyle. Daha sonra iki nokta üst üste koydum. Yani case tırnak içerisinde artı mı? Evet, artı ise console pozitif değer diyelim. Ve bunu break'le bitirelim. Case'in yapısı bu şekilde. Yani önce switch'teki değeri alıyor. Bu değer case olarak birinci satırımda doğruysa ekrana bu metni basıyor ve en son break diyerek case'ten çıkıyor. Peki bu artı değil de karakterimiz eksi olsaydı ne olacaktı? Buraya hiç girmeyecekti. Ve ikinci bir case şartımızın olduğunu belirtmiş olacaktı. Gene case dedim. Tırnak içerisine eksi yaptım. Çift, iki nokta üst üste konsola red. Negatif bir, negatif değer diyelim. Tabi break demediğim sürece hata kısmı yanacaktır. Break yani bu case'den çık anlamında. Peki bu eksi dedik, artı dedik. Başka bir karakter de olabilirdi. Ne olabilirdi? Yıldız. Case diyorum tekrar. Case'de tırnak içerisine yıldız koyuyorum. İki nokta üst üste console w w. Bu da yıldız değeri diyelim. Bu bu şekilde devam edecek mi? Tabii ki hayır. Bir varsayılan bir değer de olacaktır. O değerimiz de default'tur. Yani varsayılandan kastım. Yani yukarıdaki case'lerin hiçbirisi olmazsa default'a gir ve de ki default'u da aynı bu şekilde yazalım. Artı, eksi, yıldız değerleri değildir. Farklı bir değerdir diyor. Yani default diğer değerleri aynı şekilde buna da break komutunu koyuyoruz. Yoksa hata uyarısıyla karşı karşıya kalıyoruz. Şimdi ekranımızı basalım. Yıldız değeri. Yani bizim girdiğimiz karakterimiz yıldız değeriymiş. Şimdi eksi değerini koydum. F5'e bastım. Negatif değer. Artı değerini koydum. F5. Pozitif değer. Farklı bir değer koyalım. A diyorum. A da bir karakter sonuçta. Artı, eksi, yıldız değerleri değildir. Farklı bir değerdir. Yani case yapımız, switch case yapımızda tamamen bu şekilde çalışmaktadır. If else yapısındaki koşul durumumuzun aynısı case durumunda da sorgulanmaktadır. Koşul yapıları bu kadardır. İyi çalışmalar diliyorum.